Bugünün Ötesi podcast serisindesiniz. Sosyal Link ağında yayınlanan Bugünün Ötesi podcastimizin 34. bölümündeyiz. Merhaba sevgili Dağhan Uzgur.
Merhaba. Bu hafta ne kadar hızlı geçti hiç anlayamadık ne olduğunu.
Çok rüzgar gibiydi ve geçen hafta sen çok şeyler kaçırdın söyleyeyim.
Ne gibi?
Neden? Çünkü sen Facebook'ta yoksun.
Ha, ne oluyor orada, bir şey mi var?
Instagram'da yoksun. Oho, neler oldu neler, neler kaçırdın.
Aa,
Yani ben mesela Facebook'ta varım, Instagram'da da varım.
tamam.
Açıkçası gözüm senin 20'li yaşlarını aradı.
Ha. <laughs>
Acaba 20'li yaşlarında <laughs> Dağhan Uzgur nasıldı? Yani paylaşsaydın görürdüm.
Yani Twitter'da da gerçi o furya devam etti. 20 yaş challenge.
Devam et. Evet doğru.
20 yaş challenge nedir ya?
Twitter.
Bu da yani yarısı İngilizce yarısı Türkçe.
<laughs> Evet yani 20 Years Challenge ve 20'li yaşlar Challenge etiketini yapıştıran fotoğraflarını paylaşmaya başladı.
Heh, o daha güzel. Hı hı hı. Hı hı. Evet.
Böylelikle birçok dostumuzun, arkadaşımızın 20'li yaşlardaki hallerinde görme, inceleme fırsatımız oldu.
Evet.
Çok eğlenceli bir zamandı ama dediğim gibi sen kaçırdın. Çünkü niye?
Ya hay Allah ya.
Facebook'ta yoksun, Instagram'da yoksun. <laughs>
Bak şimdi geri mi açsam ne yapsam? O Facebook hesabını geri açmam için Mark'ın gelip benim ayaklarıma kapanması lazım. Ne olur aç benim geri aç hesabını demesi lazım. Başka türlü açmam.
Ne ikna eder seni?
İşte Mark gelecek ve kapanacak.
Ne yapması lazım? O derece mi?
Yalvarırsa açarım. Ya tamam, o yeterli benim için. Hani açarım yani.
Evet. Duyması lazım. Nasıl duyduracağız? Yani izlemesi lazım.
İşte daha çok YouTube'dan falan izlerse hadi izleyiciler onu şey yapsın.
Evet. Yani lütfen Mark'la iletişimi olan yakınlığı dostluğa bir el atın.
İşaretlesin, taglesin.
<laughs> Bir el atın.
<laughs> Bize bir el atın.
Mesajımızı iletin.
Yani.
Yoksa Dağhan Uzgur'u döndüremeyeceğiz.
Evet.
Evet sevgili Dağhan Uzgur, bu bölümümüzde hani biraz eğlenceli başladık. Biraz da bu boyutuyla devam edelim istiyorum.
Hı hı.
Bir rüzgar esti. Geçen hafta neredeyse gençlik fotoğraflarını 1900 daha doğrusu 20'li yaşlarını paylaşmayan insan kalmadı gibi. Ben inat ettim, paylaşmadım.
Ben de paylaşmadım. Ama arşive baktım.
Evet.
Yani o tetikledi beni. Eski arşivi bir taradım ama ne bileyim ya çok şey gelmedi.
Hı hı.
Yani o akımın bir parçası olmak canım istemedi nedense.
Hı hı.
Güzel paylaşanların güzel. En çok da o şu an hani gençlik hallerinden çok farklı olanların, o saçı uzun böyle ne bileyim hippie veya rockstar olanların hallerine biraz üzüldüm tabii.
Hı hı. Evet.
Keşke öyle konsept o şekilde devam etseymiş ama kişilikler değişmiş tabii yaş ilerledikçe.
<laughs> Devam etseymiş. Evet. Evet. Yani şunu sorarak başlayayım. Kim başlatıyor bu? Nasıl başlıyor? Yani viralleşiyor. Ben hep şüpheyle karşılıyorum.
Hı hı.
Yani biraz sonra farklı boyutlarıyla da değinmeye çalışacağım. Kim başlatıyor bu hareketleri?
Genellikle yabancılarda çok takipçisi olan yurt dışından geliyor bu tarz akımlar. Ama onlara bu aklı kim veriyor diye sormak lazım. Hadi mesela TikTok'taki şarkılar var ya, fenomen olanlar. O belli mesela.
Hı hı.
Bazen o şarkıyı yapan yapımcılar bile para verip çok fazla TikTok'ta takipçisi olana o şarkıyı özellikle kullandırıp böyle bir akım başlatabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu tarz böyle kimsenin işine yaramayacak maddi açıdan işlemleri kim başlatıyor? Herhalde ünlü biri başlatıyor. Ne avantajı var?
Bilmiyorum. Belki ilk etapta ilk o yaptığı için çok işaretlenip daha çok takipçi elde ediyor olabilir. Ama işin altında yatan aslında yine insanın kendini başkalarına tanıtma arzusu. Değil mi? Bütün challenge'larda bu var. İşte 20 yaş fotoğrafını gönderiyorsun. Facebook'ta paylaştıysan işte teyzen, amcan like ediyor onu. Sadece onlar var Facebook'ta ya çünkü yani. Akrabalar falan like ediyor onu orada. Bir işte kendini mutlu hissediyorsun. Altına işte vay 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 diyorlar falan.
Sen bizi de bu arada gömüyorsun. Sen bizi de amca boyutunu.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Hiç genç var mı sizin tanıdıktan etrafta orada şeyde Facebook'ta?
<laughs> Var var.
Var mı?
O kadar. Yani Türkiye'de şu anda yani ne dersen de sen ne kadar gömersen göm şu anda en çok kullanıcısı olan platform Facebook, Instagram.
Öyle mi? O zaman biraz daha devam etmem lazım.
İnsanlar kullanıyor.
Biraz daha dinamitlemem lazım dibini.
Ya çok şey kaçırıyorsun.
Hay Allah ya tüh, neyse. Yani insanın işte bu kendini gösterme. Zaten sosyal medyanın mantığı kendi hayatını ifşa etmek değil mi? Niye sosyal medyada özellikle Facebook'ta varız?
<laughs> Herkes için değil ama ya.
Hadi Twitter'da text paylaşıyorsun. Facebook'un ana kuruluş amacı üniversitede erkekler, bayanlar birbirleriyle tanışsınlar da sosyalleşsinler değil mi?
Sosyalleşmek. Evet.
Şu anda Facebook belli bir noktaya gelmiş olabilir ama işin içinden belki aşk çıktı ama sonuçta yine yaptıklarınızı paylaşıyorsunuz orada. Adam mesela amca emekli balık tutarken işte bugün 1 kilo balık tuttum maşallah. Hani niye bunu paylaşıyor? Altına diğer insanlar işte harikasın, süper balıkçısın falan desin diye yapıyorlar. Yoksa bir insan durduk yere niye o kadar balık tuttuğunu ifşa etme gereği duyar mesela, değil mi? Övülmek, yetenekli olduğunu göstermek, dünyada bir şey başarabildiğini göstermek için sosyal medyada paylaşım yapıyoruz. Aslında bu var bizim bütün paylaşım kültürümüzün altında.
Ama dijitalleşmenin getirmiş olduğu doğal bir sonuç. Yani sonuçta dijital iletişim araçlarını, teknolojiyi kullanıyorsak, bu ekosistemin içerisine girmişsek insan davranışlarını, sosyal kimliğini, bireysel psikolojisini de bu şekilde etkilemesi doğal aslına bakarsan.
Ya dijitalleşme deyince bana banka kartıyla ATM'den para çekmek geliyor mesela.
Yani yokmuş gibi.
Dijitalleşmenin getirdiği avantaj bu ama balık tutarkenki fotoğrafımı işte bir sosyal platformda paylaşmak direkt olarak dijitalleşmenin sonucu mudur? Değil, o aslında iç dürtülerin ortaya çıkması.
Sonuçta hani bireysel olarak bu davranışlarımızı, sınırlarımızı, topluluklarımızı belirlemekle alakalı bir noktadan itibaren neyi paylaşmam gerekiyor, kimlerle bağlantı kurmam gerekiyor, kimin paylaşımlarını beğeniyorum, kimlerinkini beğenmiyorum. Bu sınırlamaları kendimiz bireysel olarak da belirleyebiliyoruz. Burada önemli olan, hani hep konuşuyoruz, dijital okuryazarlık, kalitemizi arttırabilmek, o sınırları belirleyebilmek, etik kurallara uygun davranabilmek, işte saygılı olabilmek vesaire gibi unsurlar çerçevesinde.
Evet. Vesaire ama tabii internetteki hiçbir paylaşımın sadece o kapalı grubumuzda kalmadığını, internette bir şey yüklediğiniz an onun artık anonim olduğunu herkesin bilmesi lazım. Yani Facebook'ta ben mesela benim profilim kapalı deyip Bir şey paylaştığınızda sanmayın ki onu diğerleri görmüyor. Facebook'ta bir açık ortaya çıkabilir, veri hırsızlığı olabilir. İnternete bir şey yüklediyseniz onun artık dönüşü yok. Bunu iyi bilin.
Evet.
Bu challenge'larda da işte bazı böyle şeyler var.
Orası ayrı boyut.
Gençliğiyle yaşlılığı arasında bir bağ kurup yapay zekayı eğitmek.
Hı hı.
Yapay zekaya çünkü verirseniz 10.000 tane gençlik ve yaşlılık fotoğrafı, o zaman algoritma şeyi çıkartabilir. Bir insan yaşlanınca neleri değişiyor mesela.
Hı hı.
İşte giyim tarzı, görüntüsü, yüz. Daha sonra da bir program piyasaya çıkıyor mesela, işte yaşlandırma application'ı, onu da 10 dolara satıyor. Bu tabii çok masumane bir şey şu anda. Hani daha fazla yapılacak sosyal mühendislikler var. Bunun için de kullanılabilir. Google'ın özellikle arama motoru tarafında robotlarını mevcut imajlarla eğittiğini biliyoruz. Yani internete salıp botları, oradaki imajları toplayıp daha sonra siz aramalarınıza mesela kırmızı beyzbol topu yazdığınızda yazı olarak size fotoğraf olarak kırmızı beyzbol topunu gösteriyor. Yani özellikle de sosyal medyada ırkınız, doğum yeriniz belliyse komple mesela o fotoğraflardan bir ırk tespiti de yapılabilir.
Hı hı.
Hangi coğrafyada yaşadığınız da tespit edilebilir. Bu tarz amaçlarla da kullanılabilir ama biz ölümlüler için, faniler için bir eğlence aracı şu anda. Çok da fazla gerisini düşünmüyor kimse.
Ya eğlence boyutu olduğu kesin ama bence şey boyutunu yabana atmamak gerekiyor. Yani yapay zeka, makine öğrenmesi şu anda bir gelişim trendinde. Ve sen de çok iyi biliyorsun ki yapay zeka için şu anda en önemli olan unsurlardan bir tanesi makine öğrenimi için veri.
Evet.
Veri olmadan şu anda yapay zekayı daha sıçramalı bir şekilde ilerletmek mümkün değil. Ve sosyal medya kanallarında sağlamış olduğumuz her türlü kişisel veri bu yapay zeka sıçraması için bir ham madde oluşturuyor.
Doğrudur.
Bu özellikle Facebook gibi platformlar tarafından başlatıldı mı, başlatılmadı mı? Bu elbette tartışılabilir bir yön. Bilinçli olsun isterse olmasın. Paylaşmış olduğumuz her türlü veri kesinlikle bu tip platformlar tarafından yapay zekanın geliştirilmesi için kullanılıyor.
15 yıldır sosyal medya Facebook kullanıcısı olsanız mesela ve 15 yaşında başlamış olsanız, işte 30 yaşına kadar da Facebook kullanıyor olsanız, bilmiyorum maaşı o kadar geriye gidiyor mu ama her yaş aralığınızın fotoğrafı var Facebook'ta aslında. Ya bu veri oradan da elde edilebilir. Çok bulunmaz Hint kumaşı bir şey değil ama 1970 model fotoğraflara ulaşmak zordu aslında. Bu challenge'da onlar ortaya çıktı.
Aynen.
Çünkü insanlar albümlerden siyah beyaz fotoğrafları bulup onları internete yüklediler. Çünkü Facebook'ta bir dip var mesela, hani minimum fotoğrafın olacağı, o adamın yaşıyla ilişkilendirilecek. Ama burada direkt olarak mevcut yaşı biliyorsan, bunu da 20 yaşındaki fotoğrafın diye paylaşıyorsan robot biraz daha rahat hareket etmiş olur. Ama beni çok korkutmadı ya. Paylaşın ya, aman ya. <laughs> Zaten evdeyiz şu korona şeyinde gününde, bir de buna mı kafa yoralım ya?
Eğlenin diyorsun yani.
Ya ama vurun çalın oynayın, bahar geldi.
<laughs> Peki paylaştık. Çok da pişman oldu ve sildi.
O yok.
Ne olacak şimdi? Silmek kurtarıyor mu? Kaldırıyorsun.
O silme yok.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor bu paylaşımlar?
Silmek yok. <laughs> Sosyal medyada silmek yok. Silinen hiçbir şey gitmiyor. Çünkü veriyi sunucudan silmek, yani tamamen silmek çok külfetli bir şey. Evet. Bu çok büyük platformlar için.
Yani en azından kullanıcının gördüğü tarafta kalkıyor gibi gözüküyor.
Gidiyor gibi gözüküyor ama onun gerçekten sunuculardan silinmesi yıllar alıyor belki de. Kullanılmayınca önce siliniyor.
Veri tabanına giriyor aslında. O ses, fotoğraf, video hepsi.
Evet ve sosyal medyanın gerçekten silip silmediği konusu da tartışma. Mesela silmek zorunda değil. O kadar az disk yeri kaplıyor ki bu fotoğraflar. Silmese de olur. İleride işte bir yapay zeka geliştirmede kullanılır. Kullanılır da kullanılır yani sonuç itibariyle. Veya bazı videoları ve fotoğrafları zaten güvenlik nedeniyle de silmiyor olabilirler. Bir yasal bir problem olabilir, bir şey olabilir. O açıdan da kullanılıyor olabilir. O yüzden internette bir şey yüklediyseniz, WhatsApp'tan arkadaşınıza gönderdiyseniz bile <laughs> hani iki kişinin bildiği sır, sır değildir yani.
Aynen. 30'lu yaşlara hazırlanın diyelim mi dinleyicilerimize?
Eski albümleri karıştırmaya başlayın siz şimdiden.
<laughs> Hazırlık yapın, <laughs> geliyor yolda.
Hazırlık yapın. Kesinlikle.
Şimdi buradan nereye geçelim? Bence Twitter Spaces'e biraz konuşalım.
Ara ara değindik ama artık bayağı ete kemiğe büründü.
Evet. Yani geçtiğimiz hafta içerisinde Twitter bütün kullanıcılar için açtı. Android ya da iOS kullanıcılar için herkes şu anda Spaces özelliğini kullanıyor.
Evet.
Bilmeyenler için, belki ilk kez duyanlar için Spaces aslında bir sesli oda uygulaması.
Sesli chat odası.
Chat odası, Clubhouse muadili bir uygulama olarak düşünebiliriz.
Hı.
Ne olacak? Clubhouse kara kara düşünmeye başlayabilir mi?
Clubhouse'daki geliştirmeler de güzel. Onlar da bir şeyler yapıyorlar. Clubhouse bahşiş verme şeyini başlattı. Twitter'da yaptı.
Özelliğe başladı.
Evet. Bahşiş kutusu Twitter'da da başladı. Benim hesapta gördüm. İsterseniz açıyorsunuz. PayPal'ı bağlayabiliyorsunuz. Tabii Türkiye'de hani herkesin PayPal'ı olması mümkün değil ama PayPal'ınız varsa orada bir bahşiş kutusu açıldı. Profilden para da verebiliyorsunuz. Şeyi keşfetti sosyal medya mecraları. İnsanları motive etmek için yetmiyor diğer yöntemler, takipçi, like falan filan, para ateşlemek.
Evet, gelir modeli uygulaması.
Gelir modeli oluşturuyorlar ki çıkmayın sosyal medyadan diye. Yoksa insanlar bıktı artık. Yani like'a da doyduk. İlk etapta önemliydi ama artık like'a doyduk yani.
Ya bir hem gelir tarafı var hem de yani kaliteli bir şey üretmeniz lazım ki insanlar sizi dinlesin, takip etsin.
Tabii platformun kalitesi artıyor. Bir de başka yerde aynı şeyi de paylaşmıyorsun ki güç bölünmesin.
Hı hı.
Mesela bu içeriği sadece ben şurada paylaşayım, buradan para kazanayım. Başka bir yerde paylaşmayayım ki gelir bölünmesin. Bu önemli. Bunu fark ettiler şu anda. Space kısmına da dönmek istersek zaten hazır bir yazılım satın almıştı. Twitter işin kolayına kaçmıştı ama hayata geçirmesi, Android uygulaması falan zaman aldı. Şu an birden fazla işte host olmak, odayı yönetmek, istemediğini susturmak gibi özellikleri ekliyorlar. Bunlar başta yoktu ve sıkıntı yaşanıyordu.
Efendim zamanlanmış programlar ve en önemli bir özellik daha gördüm ki ben orada bilet satışlı oda. Yani mesela diyorsunuz ki 100 kişilik bilet kontenjanı açıyorsunuz ve o bilet kodlarını birilerinin hesaplarına tanımlıyorsunuz. O sesli chat odasına sadece sizin belirlediğiniz insanlar giriyor. Bu da bir nevi evden özellikle pandemi döneminde kapalı toplantılar, o otel toplantıları olurdu ya eskiden. Onun sosyal medya tarafında yapılanını yapmanıza sağlıyor. Aynı zamanda da yine bir gelir modeli ortaya çıkartıyor. Ama sadece ses olduğu için Türkiye'de biraz zor olabilir hani yaygınlaşması. Ama Amerika'da özellikle ben çok kullanacağını düşünüyorum bu özelliğin.
Bana kalırsa yalnızca Amerika'da değil, Türkiye'de, tüm dünyada da yaygınlaşacak. Bu kültürel uyum süreci,
Yok, para verip odaya girme konusunu bahsetmek istedim.
evet.
Hani o belki Türkiye'de zor olabilir.
O tarafta bence ilerleyecek.
Evet.
Şimdi burada ilginç olan nokta Aralık ayından bu yana ve özellikle Ocak başından itibaren Clubhouse'un ateşlediği, tetiklediği bir ses tarafında çok hızlı gelişmeler var. Clubhouse ve Twitter Spaces tarafında konuşuyoruz ama biliyoruz ki Facebook, LinkedIn, Discord, yani neredeyse bilindik bütün platformlar ses tarafında bu ve benzeri uygulamaları başlatıyor.
Facebook duyduk bu arada, niye hala yapmadı veya hiçbir demosu bile çıkmadı onun? Başlangıçta yapacağım demişti. Instagram'da eklenecekti. Ben tabii kullanmadığım için bilmiyorum. Eklendiyse beni mazur görün ama ben duyduğum kadarıyla başlama. Mark onu da becerememiştir.
Yani marka çağrı yaptın ya, mutlaka sesimizi duyacaktır. İletişim kurduğu zaman bunu da soralım.
Ya kabiliyetsiz, onu da yapamadı işte. Twitter yaptı onu. Modası geçince yapacak herhalde. Ya da gider bu parasıyla satın alır, platformu batırır yani.
Evet, yani bilmiyorum ama o kadar şey yapmaya, gömmeye çünkü kuvvetli. Yani o kadar kolay geri planda duracağını düşünmüyorum.
Tabii tabii.
Hamlelerini yapacaktır. Seni de Facebook'a geri getireceğiz. Instagram'a kararlıyız.
<laughs> Dediğim gibi Mark dizlerime kapanması lazım.
En azından LinkedIn'e geri getireceğiz.
Ha inşallah belki.
<laughs> Evet, 2021'in sonuna geldiğimiz zaman ve geriye dönüp baktığımız zaman 2021 yılı sesin yükselişinin başladığı yıldı diyebilir miyiz?
Kısmetse olur. Diyebiliriz. Evet. Tarihe böyle işlenecek yani.
Hı hı.
Sesin tekrar geri geldiği diyelim. Çünkü sesli chat vardı zaten ama halka mal olması, insanların rahat kullanması, mobil iletişimdeki veri hızının artmasıyla tekrar gündeme geldi.
Hı hı. Hı hı.
Isıtıldı, tekrar gündeme geldi diyebiliriz. Ve tarihe de böyle geçecek yani bu sesli chat olayı.
Yani sen de çok yakından takip ettiğine eminim. Tabii ki iletişim anlamında bu sesli odalar bir platform, bir kanal olarak gelişiyor ama ekosistemde, ticaret boyutunda da işte sanal asistanlar, chatbotlar, o tarafta da çok kuvvetli gelişmeler oluyor.
Hı.
Yani birçok işletmeler finans sektöründe, şimdi marka ismi vermek istemiyorum ama birçok sanal asistanlarını çok yaygın bir şekilde kullanmaya başladılar.
Call center'larda da kullanılıyor mesela. Evet.
Ses tarafı yalnızca bu medya iletişim anlamında değil, ekosistemde, ticaret anlamında da kullanılıyor.
O bankaların ses botlarını ben şöyle kullanıyorum.
Aradığım zaman soruyor ya ne hizmet istiyorsunuz diye. Müşteri temsilcisi <laughs> diyorum ben. Müşteri temsilcisine bağlanıyorum. Benim o işime yarıyor. Uğraşamam onunla.
Biraz ısrar etmek gerekiyor.
3 sefer söylüyorsun. Evet.
Bilmeyenler için buradan da o bilgiyi vermiş olalım.
Evet.
3 defa ısrarla söyleyeyim mutlaka.
Müşteri temsilcisi <laughs> deyince hemen müşteri temsilcisi geliyor.
<laughs> Evet, düşüyor. Bu Sesli Oda, Twitter Spaces tarafında konuştuk. Buradan hemen nereye geçelim? Şimdi epeydir benim konuşmak istediğim konulardan bir tanesi seninle startuplarla ilgili Türkiye'deki gelişmeler.
Evet. Girişimcilik, girişim fonları.
Evet, bu tarafta da çok kuvvetli bir bilgi altyapım ve deneyimin de olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Birazcık bu tarafı da konuşalım. Şimdi geçen hafta bir haber yansıdı. Bu Türkiye'deki startup ekosisteme ilk çeyrekte, bu yılın ilk çeyreğinde 520 milyon dolar yatırım olmuş. Şimdi geldiğimiz nokta, dünyanın gelmiş olduğu nokta, Amerika ve dünyanın diğer ülkelerinde, bölgelerinde yapılan yatırımlarla mukayese ettiğimiz zaman dikkate alınır bir rakam mı bu? Yoksa yani daha büyük yatırımlar olması gerekiyor muydu?
Girişimciliğin dünyada başlangıç amacı aslında özellikle Amerika'da faizin düşük olması. Adam bir teknolojiden veya bir yerden para elde etmiş mesela. Çok parası var ve parasını da büyütmek istiyor. Şimdi biz tabii Türk kafasıyla düşündüğümüz için çok algılayamıyoruz. Ama adamın şöyle yıllık %1 faiz olan bir ülkede paranı nasıl arttırabilirsin? O zaman gidip işte bebek girişimler buluyorsun. Google da böyle işte ilk çeki yazan adam şu an multimilyarder oldu. Veya işte Facebook'a ilk çeki veren, çeki yazan adam için de aynı şey geçerli. İyi bir proje buluyorsun. Oraya parayı koyuyorsun. Daha sonra proje tuttuktan sonra hisselerini satıp devam ediyorsun yoluna. Türkiye'de bunun çalışmamasının sebebi Türkiye'de faizin yüksek olması. Esas ana problem bu. Çünkü Türkiye'de para kazanılacak daha kolay yerler var. Aynı şekilde inşaat bir dönem biliyorsunuz yıldızdı. Adam her zaman şununla karşılaştırıyor. Bir girişime mesela işte 1 milyon dolar para ver diyorsun. Ben onunla diyor tarla alsam diyor. Ona diyor üstüne bina yapsam diyor. Kat izni alsam diyor falan. Daha çok kazanırım diyor. Ama bunların arasından sıyrılan ve yatırım yapan bazı girişim fonları Türkiye'de oldu. Ama incelediğimiz zaman mesela Türkiye'de en çok nereye, hangi girişime para vermişler diye bakarsak karşımıza oyun çıkıyor. Mobil oyun. Yani bizim yatırımcıları ikna edebilmek için yine işin içinde böyle çok para kazanma ihtimali olan bir şey sunman gerekiyor. Yani yoksa onun dışında fantastik bir projeye çok fazla para vermiyorlar. Haklılar.
Abi biraz fintech tarafında da yatırımlar destek bulmaya başladı.
Evet, tabii ikinci sırada da oymuş ama ana şu an en çok Türkiye'de en çok yatırım alan konu, bir de dünyaya da mal oldu ya, satıldı ya şirketler.
Haksızlık yapmayalım.
Çok büyük exit'lar yapıldı. Ben tabii Türkiye'de her oyun şirketi exit yaptığında sevinmiyorum, üzülüyorum. Keşke Türkiye'de kalsa onlar. Çünkü oyun işinde çok dönen bir para var. Çünkü oyunda biliyorsunuz oyunun içinde bir şeyler satılıyor falan. Çok büyük bir gelir modeli var. Siz şirketi sattığınız zaman bir daha Türkiye'ye asla o paranın girmemesine sebep oluyorsunuz. Yani ilk etapta dolar giriyor gibi gözüküyor ama zaten o şirketi satın alan şirketler 5 yıl içinde falan geri alıyorlar yani bütün yatırımlarını oyun satarak veya ek ürün satarak. O açıdan Bu duyulduktan sonra Türkiye'de de biraz oyun sektörüne yatırım yapılmaya başlandı. Bizim ilimizde de arkadaşlarım var bu konuda para harcayanlar, mobil oyun yapanlar, yurt dışına oyun yazanlar veya İstanbul'da çok kıymetli dostlarımız var, çok ciddi yatırım yapanlar. O açıdan Türkiye'de şimdi oyuna yatırımla biraz başladı diyebiliriz. Onun dışındaki fintech projeleri zaten işin içinde para olduğu için bir kazanç modeli var. Ama dediğim gibi biraz Türk yatırımcısının kafası daha değişik, daha hızlı para kazanmaya çalıştığı için şu an ana master alan oyun, mobil oyun.
Şimdi tamam, söylediklerini çok iyi anlıyorum. Realitesi olan, karşılığı olan şeyler.
Hı.
Türkiye ekonomisine baktığımız zaman karşımızda şöyle bir fotoğraf var. Reel ekonomik krizde.
Evet.
Çok ciddi bir ekonomik kriz var. Yatırımlar durmuş. Üzerine işte bir de pandemi bindirdi. Zaten pandemi öncesinden itibaren yaşanan bir kriz süreci vardı. Üzerine bir de pandemi geldi. Gayrimenkule yatırım yapmak rasyonel değil. Son dönemde neye yatırım yapılmaya başlandı? Sen de çok yakından takip ediyorsun. Kripto para tarafında çok ciddi hani bir sermaye para akışı var.
Tabii.
O tarafta da son haftalarda, aylarda en azından Türkiye tarafında bir takım sorunlar yaşanıyor. Teknolojinin ve dünyanın gitmekte olduğu yöne de baktığımız zaman şu anda yatırım yapılabilecek en mantıklı, rasyonel yatırım alanı startuplar.
Evet.
Ama baktığımız zaman Türkiye'de yatırımcıların, sermaye sahiplerinin bu tarafa henüz kuvvetli bir şekilde ikna olamadıklarını görüyoruz.
Eskiye göre çok iyiyiz. 10 yıl önceye göre.
Mutlaka mutlaka ilerleme var ama yani artık milyar dolarların, çok büyük rakamların zikredildiği bir dönemde yani 520 milyon dolar bana çok ciddi bir rakam gibi gelmiyor.
Anlattığım sebeplerden ötürü ama şunu tekrar ifade edeyim. Dijital dünyanın ilk sarsıntıda yıkılacağını hep düşündü Türk yatırımcısı. Bakın şimdi yıllardır o beklediğiniz işte dünyada bir şey olacak diyorlardı ya. İşte pandemi. En çok ne yükseldi? Kripto para, dijital dünya, bilişim, teknoloji. Bunların kafası altına çalıştığı için altın aldılar. 2 yıldır altından zarar ediyorlar. Ara ara bazı onların YouTube programlarını falan seyrediyorum. Altının yılı bu yıl altın. Ya ne yükselecek? Altının kökü yükselse ne olur? Sarı metal. Onun yerine sen git paranla bir girişime ortak ol da altının 1000 katı katlarsın. Hep işte eski mantık. Yani alalım koyalım altınları, dünyada savaş olur, pandemi olur, virüs olur. Biz buradan altın yükselince paramızın değerini koruruz. İşte oldu pandemi, hiçbir işe yaramadı. Artık bunu biraz daha anlayıp özellikle çok parası olan yatırımcılardan bahsediyorum. Dijital dünyaya kaydırmaları kendi açılarından avantaj. Bir de test edilen de bir şey. Kafadan da atmıyorum bunu. İnternette hemen kısa bir araştırma yapıp bu verilere de ulaşabilirler. O açıdan belki önümüzdeki yıl biraz daha artabilir. Yani şu an için ama dediğim gibi kolay para kazanılacak oyun sektörüne giriş başladı.
Peki şu anda bizi dinleyen ve izleyenlere, bizim sohbetimizi dinliyorlar. Dikkatlerini de bize odaklamış durumdalar.
Paraları bana verin. <laughs>
<laughs> Startuplara yatırım yapmayı teşvik ediyoruz değil mi? Cesaretle yapın diyoruz.
Kesinlikle tabii. Yani artık yani bu kadar. Bu ortamda da artık yani yapmazsanız neye yatırım yapacaksınız?
<laughs> Tamam. Peki ikinci sorumuza geçiyoruz. Peki sermayem de var.
Hı.
Yatırım yapacak başka yerde bulamıyorum.
Hı.
Bu kadar bizi de cesaretlendirdiniz. Neye yatırım yapayım? Ya ne tavsiye ediyorsun? Mesela ne tür, hani oyun dedin, anladık. Yani nasıl bir yol haritası oluşturabilirler?
Evet, evet. Hı hı.
Ne yapmaları gerekiyor? Nasıl bir teknik süreç izlemeleri gerekiyor?
Aslında çok güzel bir tespit ve analiz oldu bu. Zaten sıkıntı şu ki eğitimli yatırımcı yok Türkiye'de bir de. Yani yatırımcı demek sadece parası olan adam demek değildir yani. Hani ver bana parayı, sonra ben seneye sana şu kadar, onun adı faiz zaten veya tefeciler var, veriyorsun, para getiriyorsun. Bu yatırımcılık öyle bir şey değil. Koklayacaksınız, araştıracaksınız. Gerçekten fikren o yatırım yaptığınız şeyin para kazanacağına inanıyorsanız yatıracaksınız, kaybedeceksiniz veya kazanacaksınız. Yani yatırımcı böyle bir şeydir. Böyle hazır lop var mı? Biz buradan o zaman diyelim, gösterelim. Aha buraya yatırım yap diyelim ya.
Ya gayrimenkul yatırımına alışılmış olan bir zihniyetle startup yatırım olmuyor.
Böyle bir şey yok. Onda bile garanti yok. Tabii yani biraz kendini geliştirmesi lazım ama zaten para çok kolay kazanılan bir şey değil. Madem şu anda oradan buradan bina, apartman almaktan para kazanamıyorsun. Dijital dünyada kazanç diye bir şey söz konusu. Biraz da okuma yap yani. Veya danışman tut.
<laughs> Diyorsun.
Yani biz de ekmek yiyelim yani, değil mi?
<laughs> Evet.
Bu kadar kolay vermeyelim dünyanın sırrını.
Evet. Yani çok hızlı regülasyonlar olmasa da Türkiye'de bir takım yasal düzenlemeler de oluyor. Bilmeyenler için melek yatırım ağları da SPK düzenlemesiyle birlikte yani çok büyük paralara da ihtiyaç yok artık.
Tabii ki. Devlet vergi avantajları sunuyor lisans alanlara. Evet, evet.
Amerika'da biliyoruz ki yani yüz binlerce insan melek yatırım ağlarına 20 bin dolarla, 10 bin dolarla bu tip startuplara da melek yatırım ağları aracılığıyla yatırım yapabiliyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Türkiye'de de bu tip düzenlemeler var artık. Eğer bireysel olarak kendiniz bilgi olarak bunları yönlendirebilecek, bu yatırım kararlarını alabilecek durumda değilseniz bu melek yatırım ağlarına ulaşabilirsiniz. Yani internette melek yatırım ağları diye arama yaptığınız zaman birçok sonuçla karşılaşacaksınız.
Evet. Kesinlikle.
Oralardan bilgiyi alıp yatırımlarınızı yönlendirebilirsiniz.
Kesinlikle.
Bu konuyla ilgili eklemek istediğim bir şey var mı?
Yeterli. Daha fazla tafsilatlı bilgi için bize ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Evet, kısaca geçen haftalarda bu kripto para konusuna çok değindik. Kısaca bir bu Dogecoin tarafıyla ilgili bir bilgi vardı.
Evet, evet, evet.
Onunla ilgili görüşlerini, fikirlerini de merak ediyorum. Twitter'dan bile daha değerli hale gelmiş Dogecoin.
Toplam Dogecoin'in piyasada olan miktarıyla ulaştığı değeri çarpınca elde edilen hacim bu bahsettiğiniz şirketlerin değerinden fazla olmuş.
Hı hı.
Evet, saçma sapan bir şey.
Evet.
Kripto para bu değil.
Hı hı.
Yani blockchain teknolojisini bu kadar da oyuncak hale Elon Musk getiriyor. Onun gazıyla oluyor bu işler.
Çok fazla oynuyor. <laughs>
Farkındayız ama yani yatırımcılar yanmadan da akıllanmayacaklar anlaşılan. Kısa vadede alıp satıp bir şeyler kazanabilirsiniz ama yani 1 dolar bir şey var. Psikolojik bir sınır var şu anda Dogecoin'de. Şu an 60 cent biz programı yaparken. 1 dolar seviyesinden sonra çok büyük bir çakılma olabilir ama yukarı doğru da gidebilir. Ama sonuçta bu coin'in dandik bir şey olduğu gerçeğini değiştirmez yani. Bir gün insanlar yatırımlarını oradan çekip başka bir yere koymayı deneyebilirler. Şu an çok moda. Hani bir Moda olan bir şeye yatırım yapıyorsunuz.
Yani dandik coin falan diyoruz ama şu anda kripto paralar içerisinde de 5.
Evet, dandik. Sıralamada da ilk üçte falan gördük.
sırada.
Ya işte.
5. sırada.
Ama yani günün sonunda blockchain'e yatırım yapmak istiyorsanız parayı koyacağınız yer Doge değil yani. Hani bu değil, kripto bu değil. Bu şuna sebebiyet verecek. Olur da Doge'de bir felaket yaşanırsa fiyat açısından bu sefer insanlar kriptoyu kötülemeye başlayacaklar. Ama yani olay bu kadar açık yani. Hani kumar oynamak istiyorsanız oynayın veya ne bileyim at yarışı falan da oynayabilirsiniz. İlla Dogecoin almanıza gerek yok. Kumar oynamak istiyorsan devletimizin lisanslı başka alternatif yöntemleri de var. Piyango bileti alabilirsiniz mesela. Evet. O açıdan hani bunu sakın ben kriptoya girdim, blockchain yatırımı yaptım falan diye gidip Dogecoin almayın yani. Söylemeyin, bilenler güler size sonra çünkü.
Hı hı.
Yapmayın bunu.
Konuya da kısaca değinmiş olduk. Bu uyarıların da bence önemliydi. Dikkate alınır diye umut ediyorum.
Para kazanırken almazlar da kaybedince geri sarıp derler adam haklıymış diye.
<laughs> Diyorsun, evet. Teşekkür ediyorum. Güzel konulara değindik. 2-3 tane güzel konuydu, başlıktı. Var mı bu haftaki programımızı kapatmadan önce eklemek istediğin?
Var, bir fıkra anlatacağım. Bir İngiliz, bir Alman, bir de Temel tatile gitmişler Türkiye'de Antalya'ya. Hep birlikte sokağa çıkmışlar. Temel tutuklanmış. Fıkra bu kadar.
Niye acaba?
<laughs>
<laughs> Bu kadar. Evet, herkes anlayan, herkes anladı. Verdiğim mesajı güldük ama düşünülmesi gerekenler de çok fazla.
Evet. Evet. Ya kendi ülkende sokakta gezemiyorsun.
Evet, maalesef yani çok acı.
Özellikle bakanın yaptığı şey açıklaması çok güzeldi. Yani turistlerin rahat temas edeceği herkesi aşılayacağız demesi harikaydı.
Evet. Ya ben dayanamadım. Twitter'da da paylaştım. Turizm sektörüne gireceğim ben sevgili Dağhan Uzgur. Başka çare kalmadı.
Sokakta gezebilmek için mi? Aşılanmak için mi?
<laughs> Aşılanmak için.
<laughs> Aşılanmak için mi?
Yani verilen mesajlardan sonra artık insan, yani bazen gülüyoruz, bazen düşünüyoruz ama neyse.
Yani niyet belli canım. Yani neyse diyelim.
Söyleyecek çok şey var da <laughs> burada keselim.
Bu kadar. Evet. Evet.
Evet, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yine gelecek hafta yeni bölümümüzde teknoloji ve dijitalleşme üzerine yeni konularımızla birlikte olacağız. Gelecek hafta görüşünceye kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.